Selam ammı kanalıma. Hoş gəlmisiniz. Mən Elanceriyə bu gün də mə dostlar, yətdik sizinlə bu hə. Call of Duty Team Modern Warfare-ə keçin. 2-ci hissəmizi oynayaq, pəsl. Vur buradən başlayaq oyunumuza. Vur buradən. Hə, dostlar, 2-ci hissəmizə başlayırıq 2-ci partımıza. Çinə soq məktəb işi eləbi. Aha, yox. USMC. SCJT Paul Jackson-la təbdil olduq bu gün və çox nə şuracaq? İran, ha. Hə. Nə oluyor lan? Hə, Amerika həyəndə görsəcək birdana vizə dolubdur. Tez ora birdə çomaq uzaldar. Hə, Amerika da nə eləyəcək? Amerikat. Mhm. We're going to fix on Allasott in a building at the west end of this town. We're going to secure the perimeter and grab Allasott. Və. Lock and load. Ordu ihtimal verəcək Ələzəd ordadı və ceydaq gürəx. Orda olsa tutuqlayaq biləsin. İnşallah ki ordular tutuqları biləsin. Aha, çarlı nemnemene çürmədim, ox oh, yemədim. 2-cü gün idi, yəni 2-cü gün idi. Salam qardaşlarım mənim. Qoqo peymalar. Oturdum, bu şey etmədim. Oturdum bu şeye. Ya. Gidlə otel yox. Hey, ya da bucuz. Tam bu hans şəhər idi, 200 metrdən bir ev düzülüb, bu şəhərdən çıxıbdı, çə çət çət də dəyiş va belə. Nə də sald bizicə dağa və biz sərbazıq. Dörd biylə nə dər. <laughs> go go. Ye. Yeah. Go go go. Berts. Kornelə çəkilin. Baxın görən adam olsa vurun olsun. Aha. Rəzic çəhtilər. Change the yavaş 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 yavaş. Aha. Buradan da bizimkiler gelir. Yaxtı kardeş. Oradasan. İçeriden sesler gelir. Kapıyı vur patlasın. Saçılın, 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 saçılın. Pisi, pis. Əl Əsədin adamları çox pissiz. Yaxşı. Gənçlə məşəyə. Qalır dil abi. Yavaş-yavaş gəlir. Yavaş, Səsəl gəlir. Səs eşidirəm mən. O oh, adam var, adam var. Enimi? Enimi? Üzdürün. Yavaş gəlin. Do uşaqla gəldin. Çalın, gəl. Çapda feylən adam yoxdur. Burda bələ adam vardı. Güllə atır. Yaxşı. Birini endirdim. Sən vas keçs. Gözcüğüm ile burada da var? İndirdim. Otağı emredeyim. Otağda cover tutabiliriz. Senin için müstüfeğe mi döndüm ben? Hah, bu da iyi. Duyuşu buna bana koyayım mı? Aha, yaht. Gelin lan. Şatkanımı götürdüm ben. Buna. O sence? Sen canım. Oha. Kornede seçelim. O da sençi. Üç defa bir yerde vurdum. Double shield. Oha. Vuramadım. Oha. Vuramadım. Oha vurdum. Oho. Reloading edelim. Reloading. Ben cover'i vereyim. Ben vereyim. Reload edelim. Ay sen de şöyle. Amına koduklarım. Haritasın sen. Hı? Güt Ben güt'e vereceksin. Azan dardaş yanına vurdum. Allah <laughs> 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 seni öldürdüler. Salak. Hı, hara geyecek. Düşün kabacı. Düşün. Perma vermiş çocuğu göt veren eline. Hücülüm. <laughs> mesih. Takma <laughs> mesih. Çocuk. down the package there. Move out. Tamam, anlaşıldı ferman de. Gedəcək ora öldürəcəyik onları. Qorxma. Sən niyə o bizdəndir? Vəham u u u u. Biz vururlar. Bismillah, bismillah. Yavaş, yavaş, şıp, şıp. Yağdı canjı, yağdı canjı, yağdı canjı. Bur elabı təmizdir. Yavaş yavaş geldi. Yavaş yavaş ya adam olabilir. Oha adam var. Adam. Öldürdüm. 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 Korkmayın. Cedin, cedin, cedin. Aman ha kodumu öldür. Oha. Oho, burası bir çöy ne Ol, ben özüm serbaz ha. Hop. Paysık. Lan salak bizim adam namızın dipmen ben kabağımı düşmeyeyim Öldüreceğim ilk Yaxşı, emni oldu hududan biraz emni terdi ben çıkırem üstte görem üstten emine varıdır Üstte girerim yavaş yavaş pillə, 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 pillə. adam yoktu oh bir daha da bir şey varmış bismillah şeyiz yoktu dürbündarı eh vardı Dövbe idare ile gidiyor ki, hala ne olur? Esad'ın da sessiz düştü başıma mı? Eş bir indi vuramadım. Elde mahbulum düşü. RPG, oha, oha, yavaş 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 yavaş. Ben geldim bura. Dostlar, Kuza ait. Hadi reisiz. Ha, gel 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 balamdı. Bakdan bu. Aha, burada neymiş bak. Çöpe ole. Adam giyinir ayağım Change up ya da siz adamı öldürün Seher'den de ben öldürürüm. Sizde acili var kardeş Oha eşşen Bir tarafını saklayıp burada Güller ile Utanmır Burada adam Gel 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 gel. Çek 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 çek. Hamle hamle. Koymayın aman vermeyin. Aman verim amına koymuş. Öte vereceksen bize de. Buzu işlesin sabahtan gelme. İş görüm. Hatta. <laughs> gelin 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 istikamet sedası imal. Cehennicdik. O oh, bizden. Evet, İstikame sedası imal. Cehennicaya. Ce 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 burada olabilir. Gelin. Maşallah maşonlara bak. Piu piu. Piu. Söndü <laughs> Çen patladınca Çöğün balanmış Bıra Saçlım Cici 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 Temiz Gelin Gelin Kornerler seçildi, adam yoktu temiz Temizdi cehalet Burada sesler var Atın atın, gülle atın gülle Kaveri aldım, ben kaveri Kaveri aldım, kaveri təmiz təmiz Yaxı burada götürək Mən ite deyim, mən kaveri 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 gəl gəl Öldürem, öldürem, öldürem. Ha himayet, himayet, himayet eli. Himayet eli. <laughs> Zayıftan himayet. Gelmediler. Oha, üç can. Köpeş <laughs> <laughs> it, sip. Ben görüm. Üstten burnunla. Şöyle o sence, o Oha. Bu vur ölmüş köpeği aşağı. Dahi. Yoxdur, yoxdur. Yoxdur, haradadır. Çıxın görüm, korkaklar. Bak odundan. Bu sesler haydınca. Rumu təmizlədik gəlin. Qoxmayın. Aş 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 aş. Cici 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 cici. Mən üstə çıxıram. Aşağı sizdə. Elə bir şey yoxdur burda. better <laughs> to o ashtar to o gəş challenge tag challenge -tə, challenge challenge cica e eh. ajan grix səni öldürmək nə bir dənə şərəfdi mənə çək görüm balam haqq qəşə palta yiyibdi bu tər şey nədir yimiyibdi lan sən haran cənəsən köpəşə adam ol Kimse gel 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 aç buranı aç buranı balamız aç buranı Maşallah <türüyor> hamması da saf doğubdu İçi tık Tapiyi vurdu şüddədi <laughs> Abi susturun amına koyayım Beynime düştüm onu Ayran tamızdı. Birdə içimdə yoxdur. Yeah. Yan əş, yan əşyaları mənə. Məni yazıb vanan. Yə, oğlan, nə var özünlə daşıyırsan salaq. Cezdi çalıyor. Özüyle ne, özü ne var da şiir? Çepeşe. <laughs> Özüyle ne var da Serbazımız olar. Hı? Olmaz. <gülüyor> Aha. <gülüyor> Al Esad'ın şehrin sahilik alımız alak. Aha. Komand. Tancılar gelir. Aha biz de bu tancının içinde yığılabiliriz. Aha tancı koruyacak. Koruyacak ki o biz tancılar gelsin şu yeri. O da ne bana? Aha biz indi buradayız. Geçek o tancın yağını da. Ya Allah. Bismillah. Nerede geldik bura Al eshat, men aqdil şab. Al mohtul zamiel lazine, yaarizun al eshat çabir. Oh ha, ben gırıl miyim? Ben bir dakika bir şey istedim oxiyam. Gırılası is istes. Çedin, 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 çedin. Night çi terk aha, ölün la, ölün, o da sençi, ay geride, işte adam var, yaht, tıkrıben temiz oldu uşaklar çi dinseye, çi dinseye, çi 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 çi, yaht. Adam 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 var. Salak. Flaşı ver bana. Başar sen. Bismillah. Ya Allah. Kırdı kalmaz. Lan çöğür mü seni çorsan? Oha. O da çoruymuş. Oha. Ya temizdi. Gel gel. Sen de bala clear deme abici Hasan el. Düz düz düz. Bul değil. Yeah. Öyle bir beleydi. Ay gibi tüfe. Bu ne mi neydi? JS'de bu. Ben RPG'yi götürürüm. Lazım olur. RPG götürük, JZ götürük. RPG götür, RPG demiş ya lazım. Valla. Çit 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 çit. Oha. Oxtum. Burada da mı var. Yoxdur, bura təmizdir. Təmizlədik buranı. Hop, daha da şey. Dostlar təmizləndi bura. Geri qəşal bura da təmizdir. Eh, bir daha xeyrsiz. Pete vakti geldi. Daha da ben RPT atım ki <laughs> <laughs> hem RPT lazım olur Mənə <laughs> bir ver, dünya verin dünya alalım falan. Bunlar da bir tıx görüm Uşaklar, mən, e, ceyirəm, ceyirək, olsa uşaqlar mən daldancıyəm, çayxdaldı. Atam olsa vujecə. Hə də kover versəsiz bir nəfər də yalama yol deyə biləsiz, keşə yol deyə. Yalama sasız da. Allah xeyir eləsi. Cırx. Oho, bir nəfər dedim de ha, miyəbə. Hatamız bir yedi danış. Benim beynim ağrır. Yavaş yavaş. Üst tepeye, üst tepeye çıktım Aha. Burada UAV var. Hatta bu tebegedin geçeye tarih. Bismillahirrahmanirrahim. rahim. Yazıcı da tiradayacak olacak. Bir artık. Ya dostlar, takriben tutuldu ha. Eşçimli kaldın at. Where the lan. Ha, buradasın. Çüşürüm, çüşürüm. Korktum deyin bilersi, ittim bilersi valla Oha. RPG, RPG. Koymayın RPG'sini. Məğlət. Oho, tancı burda at. Tancı cəhkər yox. Bizim var, yox bir daha tancımızı, bir daha da otu çalçıb içmişiz. Bax. Mənə əl bombatmayın. Əl bombun Allahın otarı. oldu deme. Cover, cover. Gel gel Allah sana. Dash bunu dash. Bu götü. Bu atma çeri bala. Bu oha Eşen Sol kutu kurum sağa bak Gel Ölcüyorum Allah Bravo 6, be advised. More hostiles assembling to the west of your position. Over. Charlie, Bravo 6. Oh, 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 oh. <laughs> uh, negative Bravo 6. There's an enemy CPU to the south of your position. until you I all not risk sending in any more choppers. Over. Jackson, find that CPU and take it out so we can get some air support. Lopez, Gaines, cover him. All right, let's move out. Secure the western approach. Move. Molde. Here it's this one. Tantine çirdim. Oho. Çecelin köşeleri balamsız. RPG'den zıp bir çullatın da. RPG atı 300'de çullat. Oha. RPG, RPG. Oha, hoş. Hoş balamsız. Uf. Boşumun dibinden düştü buna koy. Bak ben cire mi sizde? Canım dalım zanca. Eh. Eldik. Eh, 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 Negative Bravo 6. There's an enemy ZPU to the south of your position. Until you take it out, we cannot risk sending in any more choppers. Over. Altuna, find that ZPU and take it out so we can get some air support. Lopez, games, Ya düşkelağa patlataram ben. Mesela de. Murad amca mısın patlar. Gelin, gelin, gelin. Ya düşkü kapattadık. Oho işte. Oha. Düşen. Bismillah. Hele hel bomba attılar. <ownership> <concerts> Oğlum sizin attığınız el bombalar bir sağ ve suruda. para kum anda Tarık should have cinç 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 kış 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 bala patlattık <laughs>

Çok pis vurullar Ateş altın diyor. Oh adamımız düştü. Tez çöme. Tez çöme. Merci. Eller zarımasın. Kurban size. Hora. Hora. <laughs> Oha. Ocağı daha Hele de şey atır. Yerim belli değil oldu. Şüttet de adam uçtucu ya. kalmadı. Ham mısın? Ha da da boylattırdık. Balam. Elze hmm. secure. <laughs> secure ready. Ha. Skuat, ya ana geldin. Geldik olsun balam Geldik. Lan bete gutardı ha sizi. Çöte yetmiştiz. Valla. Lan Tanju niye yazsın? Salak. Ha bulduk. O şey. Sabahçı Hələ <laughs> dostlar, e, bu videomuz burada qutulsun. Əgə e, qalağalca üç mincə partıda əgələr e, oynayacaq. Əgə e, bu təzə videolardan çox da söysəsiz, bu təzə videolar çox da gələcəkdir və əgə e, də söysəsiz kanalıma da subscribe elib və videodurlarla işləmək yazısından çıxmasınız. Bəğəldən çıxın, qatların, obici videolarımı da bilərsiz və burdan da kanalıma subscribe ola bilərsiniz. Özəyəcə baxın, feylən. Obici videoda görüşərik. Bye bye. <laughs>